Gökyüzüne dokunmak insanlığın en büyük hayallerinden biri oldu. Bugün sizlerle dünyanın en yüksek binasının sırlarını keşfe çıkıyoruz. Dubai'de yükselen Burj Khalifa tam sekiz yüz yirmi sekiz metre yüksekliğiyle gökyüzüne meydan okuyor. yüz altmış üç katlı bu dev yapı sadece bir bina değil, insan mühendisliğinin ulaştığı zirvenin simgesi. İnşaatına iki bin dört yılında başlandı. Tam altı yıl boyunca gece gündüz çalışıldı ve iki bin onda kapılarını açtığında dünya artık yeni bir rekorun tanığı oldu. Burj Khalifa o kadar yüksek ki en üst katından güneşi alt katta kalan insanlardan birkaç dakika daha geç batarken izleyebilirsiniz. Asansörleri saatte altmış kilometre hızla çıkarken gökyüzüne doğru yol alır. Her gece ışık ve lazer gösterileriyle Dubai'nin kalbinde adeta bir yıldız gibi parlar. Ama insanlık bununla yetinmiyor. Çok yakında Suudi Arabistan'daki Jeddah Tower bin metreyi geçerek Burj Khalifa'yı tahtından etmeye hazırlanıyor. Gökyüzüne yükselen bu yapılar bize şunu hatırlatıyor. İnsanoğlu hayal kurdukça sınırları zorlamaya devam edecek. Belki bir gün bulutların üzerinde şehirler kuracağız.